dokuzuncu videomuzda sizlere M Y K işlemlerinden bahsedeceğim. Başarılı adaylar belgelendirme. Meslek seçimi yaptıktan sonra adayın durumuna göre hak kazandı ancak henüz belgelendirilmedi, belgelendirildi, ikisi de seçeneklerinden birini seçerek burada adayları listelendirebiliriz. Şu an başarılı bir aday girişi olmadığı için listemiz boş gözükmektedir. Geri çağırma, hangi adayı hangi tarihte geri çağrılacağı bu ekranda takip edilebilir. Geri çağırma süresi meslekteki geri çağrılmaya göre otomatik olarak doldurulacaktır. Sınav sonuç tutanağı. Meslek seçimine göre tamamlanmış sınavlar burada gözükmektedir. Her bir aday için karar verme süreci ve durumları burada değerlendirdikten sonra devam seçeneğine basabiliriz. Yazılım yöntemi, yazılım ayarları, işlem kayıtları, e-posta ayarları, eksik belge form girişlerini içermektedir. Kullanıcı işlemleri kısmı ise kullanıcılar, kullanıcı yetkileri, roller, rol yetkileri, hata bildirimleri, şifreyi değiştir ve çıkış birimlerini içermektedir.